Nedir bizi engelleyen, uçmamızı engelleyen, kemale ermemizi engelleyen o haklar? Biz farkında olmadığımız, bilmediğimiz o haklar nelerdir? Birincisi şudur ki, zulme uğrayana yardım etmemek büyük hak ve hukuktur. Zulüm nedir? Zulüm haksızlık. Zulüm denildiğinde sadece bir insanın dövülmesini düşünmeyin. Her türlü haksızlık zulümdür. Günah zulümdür. Örneğin birisi bir adamın camını taşla kıracak. Sen de onu görüyorsun. Haksızlık ettiğini görüyorsun. Zulümdür yani, bu adamın yaptığı günahtır çünkü. Bunu engelleyebildiğimiz sürece engellememiz lazım. Eğer bana ne var der oradan geçersek, orada hak bir hak boynumuza biner. Ve o hak bizim namazdan tad almamızı engeller. Bir bana ne var dememiz. Veyahut da iki adam birbiriyle konuşuyor, ticaret yapıyor. Birinin birini kandırdığını görüyorsun. Bilmene rağmen onu uyarmıyorsun. Adamı resmen kandırıyor. Uyarmıyorsun sen de. Bu bir vebaldir. Bir haktır. Eğer sen haksızlığı görür de susarsan, bir şey demezsen, bunun kıyamet gününde sana bir zararı var, getirisi var. Yani o adam seni de tanımıyordu. O anda senin bile farkında bile değildi. Ama kıyamet günü her şeyin ortaya çıktığı, hakkın ortaya çıktığı yerdir. O adam bilecek ki sen o kandırıldığı zaman oradaydın ve sen olayın farkındaydın. Senden hesap soracak. Niye beni uyarmadın diyecek. Haktır bu. Düşünebiliyor musunuz? Veyahut da birini görüyorsunuz, birini dövüyor. İki kişi birini dövüyor, üç kişi birini dövüyor, bir kişi birini dövüyor.
Ve sen bana ne var diyorsun, başımı belaya mı sokayım diyorsun, müdahale etmiyorsun. Bir hak, hukuka girdin sen. O adamın yardıma ihtiyacı vardı, zulme uğramıştı ve sen bana ne var dedin. Ve insanın zulme uğramasını, zulüm zulümdür. İster kafir olsun, ister senin mezhebinden olmasın, ister ehli kitap olsun, Yahudi, Hristiyan olsun fark etmez. Zulme uğrayan bir insana yardım etmek şarttır. Ehl-i Beyt'in siresinde, Ehl-i Beyt aleyhisselamın hayatında biz bu şekil durumları çok görüyoruz. Özellikle Emir el-Mu'mininin hayatında. Hz. Ali aleyhisselam bir kişiye müdahale ediyor. Yahudi'yi o adamın elinden kurtarıyor. Çünkü bir haksızlık olduğunu görüyor. Dikkat edin. İşin içinde haksızlık var ise bu çok önemlidir. Ama burada niye bize bu kadar yükümlülük veriliyor? Sebeplerinden biri şudur arkadaşlar. Emr-i ma'ruf, nehy-i münker denilen bizde vacip bir mesele var. Usulü din, yani dinin temel kuralları, yani ideolojiyle alakalı bölüm, Allah'ı tanımak, peygamberi tanımak, 12 imamı tanımak, kıyamet gününe inanmak, Allah'ın adaletli olduğuna inanmak, bunlar inançla alakalıdır. Bir de furu'uddin denilen amel ile alakalı şeyler vardır. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, humus vermek gibi 10 tane. Onlardan biri emr-i ma'ruf, nehy-i münkerdir. Ne demektir? Yani Allah'ın vacip ettiği şeyleri insana bildirmek, şu anda bizim yaptığımız iş emr-i ma'ruftur, vaciptir. Yani benim bu Ramazan sohbetini açmam, sizi buraya toplamam, bu programı yapmam vaciptir. Öğrenmişim, bilgimi aktarmak zorundayım, vaciptir. İnsanları bilgilendirmek zorundayım ve alimlerin hepsi de aynı şekil vaciptir. Bir de nehy-i münker var. Ne demektir nehy-i münker? Yani bir kötülüğü, bir zulmü, bir haksızlığı, bir günah ortamını gördüğünüz zaman eğer onu engelleyebilecek bir gücünüz var ise, eğer orada müdahaleniz bir etki yapacak ise, kendiniz de zarar görmeyecek iseniz ona müdahale etmek vaciptir. Odur ki bizim etrafımızda bu şekil bir hukuk var. Cümle şudur.
Zulme uğrayana yardım etmek haktır. Bir Müslümanlık hakkıdır, bir müminlik hakkıdır. Birinin siz haksızlığa uğradığını gördüğünüz zaman, nerede olursa olsun, bu devlet dairesi olabilir, özel mülkiyet olabilir, kiracılık olabilir, otobüste giderken olabilir, bir yolda olabilir, nerede olursa olsun birinin haksızlığa uğradığını gördüğünüzde, eğer elinizden geliyorsa, becerebiliyorsanız o haksızlığı önlemek vaciptir. Eğer önlemez isek bu bizim kemalimize bir engeldir. Ayağımıza bağlanmış bir taştır. Bizim yücelmemizi ve yükselmemizi kesinlikle etkileyecektir. Artı o bir dünyada da cezası var. O bir dünyada da vebali var. Allah bunun hesabını bize soracaktır. Yani ceza alacağız. Ceza alacağız.